Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haritanın adını hatırlamıyorum da şöyle rushlayacağız muhtemelen. Bana öyle gelir. Şimdi bir tane daha o şeyi alıp rushlayacağım. Arkadaşlar solo yardıranzi. Dörtlü abi armut armut takımlar geliyor. Yemin ediyorum sinir krizi geçiresim geliyor. O yüzden solo girdim sırf. Şöyle. Hatta bir sırada şundan kaplasam nasıl olur kardeşim? üç dört. Nereye rushlayacak ona göre. Abi şu diğer tarafa rushlasa da ben o zaman şöyle bir şey yapayım mı? Elmas buradaymış. Abi o kendi kafasına göre başka yere rushlamış olabilir. Ben olması gereken yere rushlıyorum. <laughs> Grey ortaya gidiyor. Allah Allah. No grey dedi biri. Red demiş herhalde no grey diye. Anlamadım. Ha o bana diyor gelme diyor kardeşim diyor. Başka malzeme yok. Tamam abi şöyle bir şey yapacağım. Şu. Tamam mı? Bu arada şu arkadaş ona doğru gittiğimi görünce muhtemelen bana gelecek. O bana gelmeden acilen şöyle rushing o. Düşmemem lazım. Okay, let's go. Abi şuradan sen elmas da al. Elmas da geliştiririz. Dikkatli bomba atabilir. Ona gittiğimi görünce gelir muhtemelen de. White öldü mü? Tamam, White'ı kırdık abi. White o tarafta kaldı. Güzel. Şimdi kendime şöyle koruma ve şundan geliştireceğim. Ee, zırh olabiliyor muyum? Olamıyorum. Biriktir o zaman. Bomba. Şöyle tamam. Şunu koy. Şunları at. White niye o kadar tepeden rushladı ben anlamadım da. Grey, pink. Pink benim. Abi şimdi White'ı burada bitirmezsek White bize kesinlikle düşmanlık güdecek. Unutmayacak. Ha, blok limiti olmasına rağmen tutunduk kardeşim. Ben düşmem. İki tane bombanı heba ettin kardeşim. Yanlış insana. En tepeden niye rushlamış anlamadım ama. <laughs> Bomba böyle atılıyor. Bomba böyle atılıyor. Kardeşim benim. Yapacağın yeri değil, arkadan bir destek sağladık. Şöyle üfledik uçtu abi. Güzel. Muhtemelen diğer tarafta eleman da bana gelecekti gri. Ben rushlamama son gaz devam ediyorum abi. Bu tarafa niye rushlıyorum bilmiyorum.
Aman aman aman.
Bu arada <laughs> aşağıda nasıl tutunduk lan? Yukarı. Ayda. Tamam şöyle dur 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 dur. Hop. Atamadım da. Neyse. Hop şimdi base'imizde spawn olduk kardeşim. Zırh olabiliyoruz. Uy, hem de fazlasıyla olabiliyoruz. Zırhın oldu. Demir kılıç, altı elma, bomba. Bloğa yetmedi. Demir kılıç alacağım arkadaşlar bu arada. Şöyle bir demir kılıç al. Bir sürü de şey aldık, tamam. Yan tarafa rushlasam abi çok uzak ya. Hani bayağı bir blok gerekiyor. Gri'yi öldürdü. Red, Red'i kırdı, sonra o gri'yi öldürdü. Güzel. Şunu da alak da öyle dışarılarda şey yapmasın şöyle. Lazım olacak illaki. Ortaya mı gitsem acaba? Abi gri'ye giderim ben ya. Şöyle hadi bismillah. Bir fokus. Bir fokus hızlı yol.
Abi elmas zırh olmuş lan gri. Anlamadım ya da koruma geliştirdiği için bana öyle geldi. Bomba atacak. Abi bugün niye bu kadar düştüm ben ya? Kendime acayip sinir oldum şu anda. Red bitti mi bitirmiş bu arada Red'i de. Kendime çok sinir oldum ya. Şunu da al. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört. T N T aldım. Herif geliyor. Şöyle mesela bir bakalım. Kardeş selamun aleyküm. Fireball jump mı yapacaksın? Ben de sana T N T jump yapsam nasıl olur?
Tabii.
üç, iki, bir. Ee. <laughs> Ama sen düştün. Karşılıklı aynı anda jump yaptık.
Nerede?
Sen düştün kardeş, sen düştün. Yes, işte bu kadar. İşte bu kadar. Bye bye Gray. Bye bye. Şu, şu, şöyle. Abi kim kaldı? Blue ile bir ve bir kalmış. Blue da orada. Hayda. Güzel, güzel oyun başlangıcı abi. Blue şu an direkt karşıdan gelebilir bize. Elmasları alayım. Geri bırakayım. Blue kardeş, ben kaldım kardeş, ben kaldım. Blue'yu şöyle görüyorduk demin. Nereye gitti lan bu? Tamam lan dur. Fireball jump bana lazım olacak çünkü. Atlayıp vurmaya çalışacak. Abi bu bombamı kullanmıyorum. Kullan yani gerek yok şu anda. dört dört ile sharpness geliştiririm.
Ha?
Oy! Nasıl clutch lan? At. Hah, elmas atamadım. Belli bir seviyeden sonra atılmıyor sanırım. dört elmas gitti ona. Güzel clutch yaptık ve herif oradan atamadı, ben anlamadım. Frenlemiş gibi. Şimdi bir tane demir kılıç, bomba, blok. üç dört tamam mı? Süper. Buradan da malzeme al. Biraz da şöyle. Let's go. Let's go. Tarafa bakıyorum. Abi dur ya. Ben kendi base'imden malzeme alıp sharpness geliştireceğim ya. Harbi diyorum. Yan tarafa da geçeceğim. iki üç tane bomba alacağım. Herifi her türlü buluruz zaten. Hack eşittir no skill. Ben hack olduğumu düşünüyor. <laughs> Hiçbir şey yazmayacağım abi. Söylesem ne yapacak? Ben inanacak mı? Tamam, sharpness geliştirelim. Ee, şu, şundan alalım. Onu düşündürten ne acaba arkadaşa? Bilmiyorum. Hani ben, ben de bazen birilerinin öyle olduğunu düşünüyorum ya. O kıyıda durmam olabilir. Onu ben de anlamadım bak mesela. Bence bu oyunla alakalı. Ya geçen bir tane yorum gördüm. Allah'ım. O kadar saçma bir yorum ki şey yazmış. Aga belli ki ne reis, belli ki makro kullanıyorsun da çok fazla kullanma, videonun tadı kaçıyor. Bu neyin kafası ya? Bu neyin kafası oğlum? Bu nasıl bir iftira? Bu nasıl bir kul hakkına girmek yani? Ve bu benim işim. Ben burada iş yapıyorum ve bana iftira atıyor abi, düşünsene. Bebeğim gel bakayım.
Gel gel kapışacağız gel. Öyle hex max deyip kaçmak yok. Ne oldu? Gelme. Hexball seni. Hexball diye bir oyun vardı ya. Hop. Yes, G G. G G. G G bebeğim. dört kill'e lideriz. Herhangi bir şey yazacak mı bekliyorum. Vallahi ben usulünce oynadım kardeşim. Ben yemin ediyorum en ufak hile yapan biri değilim yani. Fireball'larımı hile olarak görenler var bazen. <laughs> Egoya bak. Evet arkadaşlar, ikinci parta devam ediyoruz. Bunda var ya, bu haritada geçen ikili olarak yayında mıstıkla oynadık. Abi oyun bitmek bilmedi. kırk beş dakika falan sürdü. İki rakibimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam ikisi de obsidyendi veya biz de obsidyendik. İkisinden biri full, ikisi de full base'de defans yapıyor. Bitmek bilmedi oyun yani. Hatta bir an hiç bitmeyecek sandım arkadaşlar oyun ama Allah'tan bitti. Şimdi şöyle şu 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 gerisine blok alsam iki üç dört yapsam. Çünkü şu eleman zaten rushlayacak. Diğer tarafa rushlıyor. Hayatının hatasını yapıyor. Oğlum bu ne iğrenç bir kaplamadır ya. Bu herif niye diğer tarafa rushlıyor? Bana rushlaması lazım bu arada net. Bence o hata yapıyor. Hatasını birazdan anlar ama o anlayana kadar biz onu gidip kırmış olabiliriz belki. Gittiğim tarafta elmas var mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Bu harita garip bir harita ya. Merhaba. otuz beş blok yeter mi oraya? Yetmez gibi ama deneyeceğim. Aa, bu herif beni görüp gitmeyecek, dönecek de. Ayda, evet dönüyor zaten. Zaten blok da yetmeyecekti. Yükselmem gerekiyordu. Bugün hızlı yolda acayip hata yapıyorum ya. Kendime inanamıyorum. Şöyle. Bu arada tam bu sırada pink de gelecek bu arkadaşa. Aha, pink de geliyor sana kardeş. Kardeş gel ya. Vallahi hadi gel. Tamam, hiç blok şey fight'a gir falan girmiyorum. Bak direkt kesiyorum seni, geliyorum kırıyorum, tamam mı? Hiç böyle şey fight'lara da girmedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çat. bir, iki, hop, hadi be. <laughs> Olmayacağını tahmin ediyordum zaten abi. O ayarı yapamasaydım da hiç olmayacaktı da bir ayar denedim, o da olmadı. Double jump eskiler bilir. Abi şunu ver. Hiç kasmayacağım kendimi. Ben bunu keseceğim düşünüyorum. Zırh da olamıyorum hala. Ee, Aqua bana geliyor. Gelmiyor. Ha dur bakayım, Aqua ile Grey bir kapışsın. Ya Aqua var ya, bir akıllı sensin bu dünyada. Hah, öldürdük. Grey gelmiyor. Oh, zırh o. Zırhsız öldürmüşüm elemanı bir de, güzel.
Abi hadi be. on bir. Bir zırh olsam. Abi kılıcım da yokmuş lan. Ben iyi öldürmüşüm lan elemanı. Vallahi iyi öldürmüşüm. Aqua'ya biri gidebilir mi? White var, Aqua bana niye gelmiş ki? Yan komşusu duruyor, Grey duruyor. En uzak base benim sanırım, Aqua'ya bana gelmiş. Tam olarak anlamadım. Benim kaderim de olduğu için hiç çok şaşırmıyorum da. Tesadüfen gelmiş de olabilir. Bilerek gelmişe benziyor ama. Grey bitti mi? Grey hala bitmedi. Şimdi ben Grey'e gideceğim. O sırada Aqua gelecek. Kaderim bu benim. Bir kişiyle zaten uğraşamam ben hep. Beş kişiyle aynı anda uğraşmayı çok seviyoruz. Şöyle. Ben hemen Grey'i bir kıralım. Sonra Aqua'ya gelsin, bizi kırsın. Aha, Grey de Aqua'yı kırdı. Grey özür dilerim lan. Ben de mi kırıldım? Ne oldu oğlum? White geliyor. White'ın bir de yatağı da yok bak. Bana gitmeye çalışacak. Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Bunu yaptığın için teessüf ederim sana. Tamam, kestik de. Base'ime doğru döneyim bari. Aqua ile Grey hayatta. Bence onlar birbiriyle kapışırken ben bundan faydalanıp biraz daha malzeme alayım base'imden. Şöyle. Heh, tamam. Selamünaleyküm. Aqua'ya bak ya. Rezil etti base'imi ya. Yalnız Gri bana değil de Aqua'ya gitmesi de enteresan oldu ya. Bence bana gelmesi lazımdı. Bak o da hata yaptı ve kırıldı. Alakasız ve hala bana gelmeye çalışıyor şu anda da. Ama ben Aqua ile uğraşmak istiyorum. Grey senin bir şey yapamayacağını biliyorum ya. Hatta sana şöyle bir taktik yaparsam seni eler, eleyeceğimi de biliyorum. Kardeş düşeydin ya keşke. Neyse Aqua kaldı sadece. Aqua'yı görmeye çalışıyorum. Oradan çok zor abi. Oradan görünmeyebilirdi. Öf, malzeme de yok. Tamam abi şimdi Grey geldi bana. Aqua onu ne hikmetse öldürmedi. Geliyor Aqua da. Invis olabilir. Sharpness'ı var. E, rekt atamazdım, arkası doluydu. Rekt ata atmak için arkasının boş olması lazım gibi bir şey. Ne bileyim. Tam da anlamıyorum ben o işleri. Lan! Abi şöyle geri kaç. Atlayacak çünkü. Sharp şey yiyip atlayacak. Onu ben ancak şu şekilde öldürebilirim. Öldüremem abi. <sighs> Bu nasıl bir vuruş? Bu nasıl bir vuruş? Öldük öldük öldük. Sharp bir de var ya.
Rekt atıyormuşum diyeceğim Sharpness var ya herifte. Sharpness var herifin canı bile gitmedi ki ya. Hiçbir şeyimizi geliştiremedik ki. İki kille ben ikinci olmuşum. Güzeldi. Good fight diyeyim hatta. Ama işte millet koruma sharpness geliştirirken demir kılıçlar alırken biz hiçbir şey yapamadık. Çünkü White'ından tut gri, aqua her şey herkes bende. Base'i keşke salıp gelişmeler oynaymışım. <laughs> Ne bileyim. <laughs> Neyse arkadaşlar güzeldi abi. İki part attık. Birini win aldık. Yani işte <laughs> yapacak bir şey yok. Dostlarım teşekkür ederiz izlediğiniz için. Eğer Bedwars'tan devam istiyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.